Versene tek buz. Doktor.
Merhaba barmen.
Merhaba.
Hayırdır? İnsanları aya göndereceksin herhalde. Roket atsaydın.
Talep var. İstersen sana da yapayım bir fişek.
Ben kendim fişek gibiyim zaten. <laughs> Sağ ol, kalsın.
Bu ifade barışılmamış. Aha.
Vallahi bravo barmen. İşinde iyisin. Hem de kızımla olan ilişkimi söylememe rağmen.
Ama Levent'ciğim ben sana ne demiştim?
Ne demiştin?
Kadınlar sinirlenince hep daha fazlasını ister demiştim.
Demiş miydin?
Dememiş miydim?
Evet, demiştin.
Demiştim.
Evet, demiştin.
Demiştim. Niçin peki uygulamaya geçilmiyor?
Merhaba, hoş geldiniz. Rezervasyonunuz var mıydı?
<laughs> Rezervasyon mu? Ben hiç rezervasyon yaptırmam ki. Sen yenisin herhalde. Beni tanımadığına göre.
Maalesef tanımıyorum.
Özgür yok mu? O beni tanır.
Yok. Özgür yok. Kusura bakmayın lütfen. Rezervasyonsuz alamıyoruz. Maalesef.
Aa, Esra Hanımcığım hoş geldiniz.
Merhaba canım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Harika. O zaman sizi şöyle alalım.
Boş yeriniz var yani.
Aa, tabii ki de var. Yani sizin için her zaman boş yerimiz var. Buyurun lütfen.
O oraları...
Ay burada kim varmış?
Ha, merhaba.
Türkiye'nin en başarılı, en yetenekli, en sihirli parmaklarına sahip cerrahı buradaymış. <laughs> Levent'ciğim.
Ah Esra'cığım, bu ne sürpriz. Merhaba. Seni görmek ne kadar mutlu etti beni böyle. Bir dakika, bakayım. Evet. Çene oturmuş. Harika gözüküyorsun.
Her sabah uyandığımda bu şahane yüze bakıyorum. Tabii ki harikayım. <laughs> Ay hadi hemen bir selfie çekelim.
Evet.
Çekelim.
<clears throat> Çekelim şöyle. Beni de etiketleyin. Pablo Lagabia diye.
Hadi bizim masaya geliyorsun. Kızlarla tanıştıracağım seni.
Öyle mi?
Çok merak eden var.
Peki, tamam.
Hadi. Hadi hadi.
Peki.
Kızlar bakın kimi getirdim. Beni baştan yaratan harika doktorum Levent.
Merhabalar.
Estağfurullah, estağfurullah. Abartıyor, abartıyor.
Hadi bizimle otur lütfen.
Geliyorum. İsminiz?
Sude.
Sude.
Bade.
Bade. Sizinki?
Eda.
Eda. Üç kız kardeş. <laughs>
Uyuz ya, uyuz. Hayır, sanki ben seni tanımak zorundayım. Bütün numunelikler beni buluyor. Özgür beni tanır. Maşallah, tanımadığı da yok. Yok. Birisi seni soruyordu da.
Sorsun.
Bir bak istersen.
Acelesi yok.
İyi. Yani ne bileyim, onu tanımadım diye biraz bana gıcık oldu. Kendini bilmez ukalanın da tekiydi. Muhtemelen beni sana şikayet edecek.
Şikayet ederse alır cevabını. Sen kimseyi tanımak zorunda değilsin ki.
Peki o zaman.
Bu arada yarınla ilgili planın var mı?
Niye?
Bir grup var. Mekana gelecekler. Önemli de bir grup. Yani olsan iyi olur. Fena olmaz.
Olur yani.
Tamam. Yani tabii başka bir planın varsa önemli bilemiyorum.
Yok yok yani plan gibi değil de annemlerle akşam biz bize bir yemek yiyeceğiz. Sonrasında gelirim ama.
Tamam o zaman. Yemek yiyorsun. En geç 10 gibi de burada oluyorsun.
Anlaşıldı patron.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.